Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Cenab-ı Hakk'ın bahtiyar kulları, muhterem kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, imkanlarımızı ihtiyaç sahipleriyle paylaşmamızı, onları koruyup gözetmemizi emretmiştir. Yardımlaşma ve dayanışma şuuruyla birbirimize kenetlenmemizi istemiştir. İşte bizlere bu bilinci kazandıran ibadetlerden biri de zekattır. Yüce Rabbimiz, namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür buyurmaktadır. Aziz müminler, İslam'ın beş esasından biri olan zekat, dinen zengin sayılan bir Müslümanın malının belli bir kısmını yılda bir defa ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Zekat, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve dayanışmanın ibadete dönüşmüş halidir.
Zekat sayesinde insanlar birbiriyle kaynaşır, sevgi ve saygıya dayalı bir huzur ortamı oluşur. Fakir ile zengin arasında iyilik ve muhabbet köprüleri kurulur. Zekat, mal ve servetin gerçek sahibinin Allah olduğunu bizlere hatırlatır. İyiliklerin çoğalmasına, kötülüklerin azalmasına vesile olur. Cimrilikten ve dünyaya aşırı bağlanmaktan bizleri korur. Bedenimizi, ruhumuzu ve malımızı maddi ve manevi hastalıklardan arındırır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, zekat vererek mallarınızı korumaya alın, sadaka vererek de hastalarınız için Allah'tan şifa isteyin buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, paylaşma ve dayanışma bilincimizi güçlendiren bir diğer ibadet ise fıtır sadakasıdır. Fitre olarak bildiğimiz bu ibadet, Ramazan'a erişmiş olmanın, bayrama kavuşmanın şükrüdür. Dinen zengin sayılan her Müslüman kendisinin ve bakmakla yükümlü olduklarının fitrelerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmakla sorumludur. Fitre bayramdan önce verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Zira fitre kardeşlerimizin bayram sevincine ortak olmalarına katkı sağlamaktadır. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ, zenginlerin mallarında muhtaç ve yoksulların da hakkı vardır buyurmaktadır. Dinimize göre zekat vermek kişilerin insafına ve tercihine bırakılmamıştır. Dolayısıyla Müslüman başa kalkmadan, rencide etmeden ve gönül incitmeden zekatını muhtaçlara ulaştırmalıdır. İslam'a göre zekat ve fitre nakdi ve ayni olarak verilebilir. Esas olan nakdi vermektir. Ancak ayni olarak verilecekse kaliteli, temiz ve ihtiyaç sahibinin derdine derman olacak yiyecek, içecek ve giyeceklerden olmalıdır. Yüce Rabbimiz size verilse gönlünüzün razı olmayacağı kötü bir malı hayır diye bir başkasına vermeye kalkışmayın buyurarak konuya dikkatlerimizi çekmektedir. Ayrıca Gazze'de masumları katledenlerin, onları destekleyenlerin ürünlerini zekat ve sadaka olarak dağıtmak veyahut dağıtılmasına sebebiyet vermekten de sakınılmalıdır.
İslam'a göre zekat ve sadaka, İslam'a göre zekat ve sadakada temlik esastır. Yani onların bizzat fakirin eline ulaştırılması gerekmektedir. Bu itibarla zekat ve sadakalarımızı vermeye ihtiyaç sahibi akrabalarımızdan ve komşularımızdan başlamalı, köyümüzde, ilçemizde ve şehrimizde bulunan muhtaçları da gözetmeliyiz. Bununla birlikte bulunduğu yerde zekat ve fitrelerini verme imkanı bulamayanlar, yurt içi ve yurt dışındaki muhtaçlara yardım etmek isteyenler, vekalet yoluyla zekat ve fitrelerini verebilirler. Ancak o zaman da zekat ve sadakaların gerçek sahiplerine ulaşıp ulaşmadığının takibi mutlaka yapılmalıdır. Aziz Müslümanlar, kuruluşunun ellinci yılını kutladığımız Türkiye Diyanet Vakfımız, son yüzyılın en önemli iyilik hareketlerinden biridir. Bu yıldan itibaren her yıl on üç yirmi Mart tarihleri arası iyilik haftası olarak kutlanacaktır. Haftamızın iyiliğin yeryüzünde hakim kılınmasına vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. İbadet ve emanet bilinciyle hareket eden bütün hayır kurumları gibi Türkiye Diyanet Vakfımız da zekat ve sadakalarını vekalet yoluyla vermek isteyenlerin hizmetindedir. Bu yılda kardeşliğimiz zekatla bereketlensin şiarıyla hayırsever milletimizin emanet ettiği zekat ve sadakaları hesabı verilebilir, açık ve şeffaf bir şekilde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize güvenle ulaştıracağız inşallah. Sizler de din görevlilerimiz, il ve ilçe müftülüklerimiz aracılığıyla ayrıca vakfımızın internet sitesi üzerinden bu iyilik seferberliğine katkıda bulunabilirsiniz. Kıymetli müminler, önümüzdeki salı günü Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü bir kez daha idrak edeceğiz inşallah. Çanakkale, din, devlet, vatan ve millet aşkıyla yanıp tutuşan kahraman ecdadımızın istiklal ve istikbal mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğinin en büyük nişanelerinden biridir. Bize düşen ise bu şanlı mücadelenin ruhunu canlı tutmak ve gelecek nesillerimize aktarmaktır. Bu vesileyle başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize, ebedi aleme irtihal eden gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak her daim devletimizi payidar, aziz milletimizi bahtiyar eylesin.
Assalamu alaikum, my dear Muslim brothers and sisters. Zakat, one of the five pillars of Islam, is the obligatory act of giving a specific portion of a Muslim wealth, if they meet the threshold of wealth, to those in need once a year. Zakat is an act of worship that embodies sharing, solidarity, and mutual support. Through zakat, people connect with one another, fostering an atmosphere of peace built on love and respect. Bridges of kindness and compassion are formed between the rich and the poor. Zakat serves as a reminder that Allah is the true owner of all wealth and possessions. It plays a vital role in increasing goodness and reducing evil. It safeguards us from stinginess and excessive attachment to worldly possessions. It purifies our body, soul, and wealth from both material and spiritual impurities. In this regard, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam says, "Protect your wealth by giving zakat and seek healing for your sick by giving charity." Esteemed Muslims, another act of worship that reinforces our awareness of sharing and solidarity is Sadaqah al-Fitr. This act of worship, known as Fitrah, is an expression of gratitude for observing Ramadan and reaching Eid. Fitrah can be given before Eid, and doing so is even more virtuous, because Fitrah enables our brothers and sisters in need to share in the joy of Eid. Dear believers, our Almighty Lord Subhanahu wa Ta'ala states, وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ, and in their wealth there was a rightful share fulfilled for the beggar and the poor. In Islam, giving zakat is not merely a, a matter of personal choice or generosity. Therefore, a Muslim should give zakat to those in need with sincerity and kindness, without causing harm or hurt to their dignity. According to Islam, zakat and fitrah can be given either in cash or in kind.
Giving in cash is the principle. However, if given in kind, it must consist of good quality, clean food, drink or clothing that will genuinely benefit those in need. Our Almighty Lord emphasized this matter, stating, "Do not pick out worthless things for donation, which you yourselves would only accept with closed eyes." Additionally, one should refrain from distributing or facilitating the distribution of products from those who oppress the innocent in Gaza and those who support them as zakat or charity. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون إن الدين عند الله الإسلام.